Bir karantina gecesinden daha merhaba. Ağacımı da toplamadım. Bu ay sonuna kadar <laughs> toplamayacağım. Bir de saçımı kestirdim. Şey oluyor mu sizde de, saçı kestirdikten hemen sonra uzunken saçınız belirli bir şekilde yapmaya alışıyorsunuz ama daha kısalınca böyle bir yapması farklı olması gerekiyor. Onu daha çözemedim. Kestirdikten sonra ilk defa kendim şekillendirdim. Çok alışamadım. Daha düzgün şekil <laughs> vermeye başlayacağımı umuyorum. Çöplerini süslü sepete koyan tek insan türü YouTuber'lar. <laughs> Bitenler videosuyla karşınızdayım. Hiç uzatmadan başlayalım. Şimdi ilk önce şu miseler sulardan bir kurtulalım. Kaç tane çıkacak ben de merak ediyorum. Son bitenler videosunu çektiğimden beri herhalde 6-7 ay oldu. 5 tane miseler su biriktirmişim. <laughs> Lafa bak. 5 tane miseler su bitirmişim. Bowling şeyine döndüm. Ben Garnier'in çift aşamalı olanı çok seviyorum. Özellikle böyle çıkmayan rimel, eyeliner kullandığım için önce miseler suyuyla çözüp ondan sonra köpürterek yüzümü yıkıyorum. Sevdiğim bir ürün, zaten manzaradan anlamışsınızdır. Normal pembe olanı da böyle sabah kalktığım zaman cildim yağlanmışsa o kendi yağını almak için vesaire kullanıyorum. Manzaradan anlayacağımız her ay bir tane bitiyor. Daha da içinden çıkacak eminim. Ne var? Molfix'in, Benri'nin, Nivea'nın ve Neutrogena'nın makyaj temizleme mendilleri var. Ben makyajımı makyaj temizleme mendiliyle çıkarmayı sevmiyorum. Birkaç tane dinlediğim yabancı dermatolog makyaj mendilleri kullanılmasını çok tavsiye etmiyor. Güvendiğim insanlar olduğu için bayağı zamandır bıraktım ben. Ne için kullanıyorum? Far uygularken, fondöten uygularken falan ben hep elimin üstünü kullanıyorum. Bir de işim bittikten sonra masamın üstünü silmeyi seviyorum. Her makyajda bir tane mendilim gidiyor. Bunlar 6 ayda bitmemiştir. Daha önce kullanmaya başlamışımdır da. Benri'nin şu asetonlarından bitirmişim. 8x4 deodorantım var. Marka gönderisiydi bu. Ben Rexona ya da Garnier'ninkini tercih ediyorum. Hepsinin içinde alüminyum var. Bilginiz olsun. Bunun kokusu ya elimin altında olduğu için kullanmıştım açıkçası. Bitirmişim. Devam edelim. Bir saç ürünü. Bak bu seriyi severek kullandım. Yves Rocher'in Anti-Pollution böyle sülfatsız, silikonsuz saç serisi. %98'i doğal içerikliymiş. Yani saçımın dokusunda bir değişim yaptı mı? Yapmadı ama ekstra zarar görmesin diye bitirdim. Yenisini aldım mı? Almadım ya da saçım ince telli benim, çabuk yağlanıyor. İkinci günkü saçı gene de bunu kullansam da kuru şampuan olmadan geçiremiyordum. Mükemmel diyemeyeceğim ama güzel bir şampuan serisiydi.
Bunları bitirdik. Bu ürünü kullanan sosyal medyada fazla kişi görmedim. Glam Glow'un maskelerinden hep bahsediliyor ama bundan bahsedene denk gelmedim. Şöyle iki bölmeli bir ürün. İki adımda uyguluyorsunuz. Kemik rengi bir serumu var. İlk başta onu uyguluyorsunuz. 30 saniye sonra gri olanı uyguluyorsunuz. Bütün gece böyle maske gibi, aslında uyku maskeleri vardır ya, onun gibi yüzünüzde kalıyor. Harikaymış. Böyle ertesi gün erken kalkacaksam, bir yere gitmem gerekiyorsa ya da çekim yapacaksam vesaire çok severek kullandım. Aslında baktığınız zaman 20 ml'lik bir ürün, az da bir ürün. 20 ml'e göre pahalı da bir ürün ama şeyi net söyleyebilirim. Ertesi sabah cildiniz daha pürüzsüz uyanıyor muydunuz? Uyanıyordunuz. Bir başka cilt bakımı ürünüyle devam edelim. Bundan 2020 favorilerimde de bahsetmiştim. İzlemediyseniz o videoya da bakarsınız. Shiseido'nun Ultimate Eye göz çevresi serumu harika bir ürünmüş. Bitirdim. Elimde şimdi başka bir serum var. O bittikten sonra bunun yenisini alacağım. Bunu şey diye anlatmıştım ben o 2020 favorilerde. Serumu gündüz sürüp o gün makyaj yapmadığınız zaman 5-6 saat sonra bile göz çevreniz nemli, güzel hissediyordunuz. O göz çevresinde önemli bir şey. Çok severek kullandım. İpek pamuğumuz var. Bana saçla ilgili ince telli ve çabuk yapışan bir saçım var. Öyle ki mesela kuaföre gitmeyi sevmeme sebebim o. Çünkü öyle bir elleyip 50 kere elleyip önüne kuaförden çıktığım zaman kafam <laughs> inek yalamış gibi kafama yapışmış oluyor saçlarım. O yüzden saçla ilgili hacim veren her şey benim kabulüm. Kuru şampuanda da en çok sevdiğim ürün bu olabilir. Batis'in kuru şampuanı, bu XX Large olan volüm veren kuru şampuan. Öyle beyaz tortu da çok bırakmıyor. Sevdiğim bir kuru şampuan, bu da bitmiş. Bir deodorantımız daha var. Garnier Mineral'in deodorantı. Bunu da severek kullanıp bitirdim. Yıllardır öve öve bitiremediğim ve sizden DM gelince çok mutlu oldum. Marvis'in diş beyazlatıcısı gri olan ambalajında, çünkü farklı çok çeşidi var. Diş beyazlatıcı olanı harika. Bittikçe alıyorum. Diş macunu için hani 70 lira yüksek bir fiyat, işe yarıyor ama. Dişimi 2,5 senedir, 3 senedir hiç beyazlatmadım. Öyle düşünün. Özellikle pandemi döneminde antibakteriyel sabun kullanmanızı öneririm. Ben de bu Activex'inkini aldım. İki banyoda da bu duruyor. Bunu da bitirdim. Sadece pandemide şu oldu. Hani virüs akciğerinize inmesi için bir zaman geçmesi gerekiyor. Birkaç tane yabancı haber kanalında şeyi dinledim. Oradaki doktorlar şey diyordu. Eve geldiğiniz zaman bir parça bir şey yiyin ya da böyle hani çocukken suyla oynayıp iyicene genizi geriye atıp öyle ha ha yapıp gargara yapardık ya.
O şekilde gargara yapın. Eğer boğazınızdaysa virüs akciğerinize inmeden mideye insin ki asıl tehlikeli olması akciğerinize inmesi ya. Pandemide bitirdim bunu. Normalde ben çok ağız gargarası kullanan bir insan değilim. Kendini kaybeden bir selülit masaj aletim var. Çok memnundum bundan ama metal böyle topları olduğu için vücut kremi zaman içinde okside etti ve şu yanlar okside olmuş bir metal. Vücuduma sürmek istemediğim için bu da çöpe gidiyor. Bu da bitenler videosundan bugüne bitirdiğim Herbal'ın şampuanı. Bu da başarılıydı ama dediğim gibi mucizevi bir şampuan buldum mu? Hayır, bulmadım. Daha doğala yakın içeriği olduğu için tercih etmiştim. Çok güzel kokuyor. Ama hani ben mükemmel şampuan benim için muhtemelen şey olacak. İkinci, üçüncü gün saçıyla kuru şampuana gerek kalmadan dışarı çıkabiliyorsam, böyle kafama yapışmamışsa saçlarım, o şampuana mükemmel <laughs> diyebileceğim. Daha öyle bir şampuan bulamadım. O yüzden farklı markaların şampuanlarını sürekli deniyorum. Şundan bitirdim. Yenisini aldım. Topic'in şöyle bir ürünü var. Sıkı at kuyruğu yaptığımız zaman buradan hani kellik durumunuz olmasa da bile arada boşluklar çıkıyor ya. Bu kapatma makyaj malzemesi, saç makyajı diye bir video çekmiştim. At kuyruğu yaptığım zaman severek kullanıyorum. Bu da bir senede bitti. Sephora'da vardı. Yenisini Sephora'dan aldım. Sephora demişken şöyle bir body peelingini denedim. Parçacıklı, tek kullanımlık diyor. İsterseniz idareli iki duşu bile çıkarır bütün vücuda. Farklı türleri vardı. Bu kale olan sanırım. Çok güzeldi, çok başarılıydı. Ona da bakabilirsiniz. Bir tane şey kalmıştı, onu da kullandım bitsin diye, bu 24 karat güya gözaltı maskelerinden. Anlık böyle bir gerginlik sağlıyor ama yok anacığım. Ne yazık ki. Biten bir makyaj sabitleme spreyim vardı. Bu NYX'in matte finish olanı. Hatta bundan da 2020 favorilerde bahsetmiştim. Önceki yılların favori videolarında da olduğuna eminim. Bitirdim. Marka yenisini göndermişti. O yüzden satın almadım. Ama makyaj sabitleme spreyi alacaksanız ve cildiniz benim gibi daha yağlı, karma ciltliyseniz matte finish olanı şiddetle öneririm. Her sene sanırım bundan bir tane bitiriyorum. Advanced Night Repair Estee Lauder'in serumu 4 senedir falan kullanıyorum. Sevdiğim bir ürün. Çok bahsettim, daha fazla övmeyeyim. Bitirdiğim bir nemlendirici daha vardı. Bunu makyaj öncesi çok severek kullandım. Yağlı bir ürün olmasına rağmen ve cildim karma olmasına rağmen sonradan makyajı kusma vesaire hiçbir şey yapmadı. La Crème Concentrée diye mi okunuyor Fransızca bilmiyorum. Embryoliss'in nemlendiricisi, o kült olan nemlendiricisi çok başarılıymış, tavsiye ederim. Bundan da bahsetmiştim. Kiehl's'ın yağ şeklinde makyajı çözen ürünü harika bir ürün. Cildinizi çekiştirmeden, buruşturmadan waterproof ürünleri bile çıkartan harika bir ürün. Bundan size çok bahsetmemiş olabilirim. Kanalımı yeni açtığım zaman bir bahsetmiştim. Çok uzun yıllardır makyaj çekmecemde durduğu için artık atayım dedim. Paula's Choice diye Amerika'da bir cilt bakım markası var.
Reklamını iyi yapabilselerdi Ordinary denginde, hatta böyle öyle güzel kitapları vesaire var ki Ordinary'den daha kapsamlı ve kaliteli bir marka. Diğer markaların da içeriklerini yorumlayıp al ya da alma vesaire. İyi olana iyi, kötü olana kötü diyen böyle bir web siteleri vesaire var. Onun anti-shine böyle baz gibi düşünün Smashbox'un ürünü ama cilt bakım öğeleri de içeriyordu. İçinde biraz kalmıştı, atmadım. Yıllardır duruyor, artık atmam lazım diye bunu ayırdım. Diğer matlaştırıcıların aksine krem gibi bir ürün, silikonlu bir ürün değil. Sevdiğim bir üründü. Aslında bitirmem lazımdı ama uzun yıllar kalınca artık bu çöpe gitsin. Biten bir fondöten Smashbox Studio Skin, çok severim. Karma ciltliyseniz, yağlı ciltliyseniz çok seversiniz. Bundan da çok bahsettim. Şeyle karşılaştırdığınız zaman Double Wear'le mesela daha doğal bir bitiş, biraz daha cilt gibi görünen bitiş veriyor. Fotoğraflarda, videolarda çok güzel çıkıyor. Çok sevdiğim bir üründür. Foreo'nun kutusunu da atmışım buraya. Şeyden bir ürün daha kalmış. Yves Rocher'in o saç bakım serisinden saç maskesini de bitirmişim. Bunu mesela şampuanına göre daha çok beğenmiştim. Ben saç kremlerini asla hangi marka olursa olsun diplerine uygulamıyorum. O kadar yağlı ve yapışık oluyor ki saçım. Yani kuaförde bile asla şu bölgeye saç kremi uygulatmıyorum. Banyodan çıktığınız zaman, duruladığınız zaman bile çok güzel, yumuşacık yapıyor saçı. Biten bir Double Wear'ım var. En sevdiğim fondötenler bunlar, biliyorsunuz zaten. Nivea'nın deodorantını da bitirmişim. Klasik deodorant, hani beklentiniz yüksek de olmasın, düşük de olmasın. Bir tane daha Molfix'in bebek poposu temizleme şeyi. İşte bunlarla makyaj masası temizleniyor. Diğeri de Sleepy'nin doğal makyaj değil, temizlik cep mendili olarak geçiyor. Seşevitim bitmişti benim, yenisini aldım. Vernik gibi bir ürün olduğu için ve ojeyi böyle direkt mermer gibi yaptığı için hava hassasiyeti olan bir ürün. Biraz bile açık kalsa hızlı kuruma yapıyor. Aklınızda bulunsun. Alırsanız Trendyol'da satılıyor. Alırsanız da hemen sürüp hemen ağzını kapatın. Yoksa böyle taşlaşıyor. 2,5 sene sonunda Laura Mercier'in 30 gramlık toz pudrasını bitirdim. Kullandığım en güzel toz pudralardan biriydi. Hem yüz için hem göz altı için harikaydı. Çok severek kullandım. Türkiye'de satılsa tekrar düşünmeden alırım ama ne yazık ki satılmıyor. Fenty'nin falan bir şeylerini aldım. Şimdilik memnunum ama yurt dışına gitme şansım olursa alınacak.
Bir başka biten favorim. Bunun da yenisi alınmıştı. Inglot'un jel eyeliner'ı. Bunu 2,5 sene kullandım. Artık yeter dedim. Kurudu. İçine Duraline'ı damlat damlat sürekli kullan. Bir 3-4 ay önce falan yenisini almıştım. Siyah eyeliner istiyorsanız akmasın, kokmasın, fiyatı ile gramajı hakkaniyetli olsun diyorsanız gözüm kapalı tavsiye ederim. Bir tane daha antibakteriyel sabunumuz var. Harika bir ürün. Vichy'nin bronzluk geliştirici ürünü. Hem de 30 güneş koruma faktörü var. Harika. İlkbaharda edinin. Tatile gitmeden önce almanızı öneririm. O Bodrum'dayken, hani annemdeyken ten rengim döndü vesaire. Vücuda sadece bunu uyguluyordum. Bir de Lanchester'ın o zift gibi olanını uyguluyordum. Biten bir diğer ürünüm Urban Decay'in All Nighter spreyi harikadır. Fiyatı 300'leri geçmiş sanırım şimdi. Gramajı fazla ama fiyatı yüksek gelirse NYX'inkine de bakabilirsiniz. İkisi benim gözümde eş etki olarak. Bunu da çok severek kullandım. Kiehl's'ın serum konsantresi nemlendirici altına uygulanıyor. Biraz daha kolay emilen, ağırlığı olmayan bir ürün. Hani cilt bakımında da ürünleri ağır olanı en son, hafif olanı ilk kullanmamız gerekiyor ya. Nemlendirici öncesi nemi cildinize hapsedici başarılı bir ürünmüş. Bundan tekrar alacağım. Pureline'ın duş jelini bitirdim. Bu Yasemin sarı kantaron olanı. Bunu değil, diğer bir tane turuncu vardı. Onu daha çok seviyorum ben. Ama bu da hani duştayken kullandım ve bitirdim. Bir tane daha bitirdiğim duş jeli. Açıkçası bu hani markanın gönderdiği hediye setlerinin içinde geldiği için tercih ettim. Yoksa hani duş jelini de Sephora'dan alın gibi bir şey demeyeceğim. Kokusu güzel bir duş jeliydi ama hani duş jeli. İlla gidip lüksünü alın demeyeceğim size. Colgate'in diş macununu bitirdim. Benim Marvis'im gibi beyazlatmıyor. Onu söylemem lazım. İki tane dudak kalemi bitirmişim. Benim için büyük bir şey bu. Smashbox'ın böyle twist asansörlü dudak kaleminden rengi neymiş? Nude Light rengini bitirdim. Kiko'nun gene aynı renk tonlarında. Bu bir koleksiyon dudak kalemi olabilir. Su geçirmeyen waterproof lip liner'ı 02 numarası. Bu da çok başarılıydı. Bu ikisini bitirdim. Dudak kalemi bitirdim yani. İlginç bir şey. Benim bitirmediğim kendi kendine kuruyan Clinique'in şöyle felt tipli bir eyeliner'ı vardı. Eyeliner çekilemeyecek şekilde yani böyle 3-4 ay içinde kurudu. Bu da çöpe gidiyor. Sevdiğim ama kuruyan bir başka eyeliner. Asla waterproof değil. Eğer gözünüz biraz sulu gözlü gibiyseniz, çabuk doluyorsa dikkatli uygulayın diyebileceğim bir ürün. Uygun fiyatlı bir ürün. Fırçası vesaire güzel, siyahlığı güzel ama çabuk akabiliyor. Bilginiz olsun. Çok severek kullanırım ben. O pot olanını da kullanmıştım daha önce. Blistex'in dudak şeyi. Bunu da bitirdim. Bir başka yenisini almam gereken ürün. Ben tekli takma kirpik kullanmayı çok seviyorum. Duo'nun mavi olan yapıştırıcısı Birçok farklı markanın, Ardell'in, Duo'nun, başka markaların yapıştırıcılarını kullandım ama en iyisi gene Duo'nun mavi olanı. Artık böyle formülasyonu içinden su akmaya başladı. 1,5 senedir kullanıyorum. Bunun atılması gerekiyor. Bir başka atılması gereken ürün çok başarılıdır bu arada. Duymadıysanız eğer Hamilton diye bir güneş koruma markası var. Cilt bakım markası var. Onun tester boyunu güneş kremini göndermişler. 50 faktör. Çok uzun zamandır duruyordu. Bunun da atılması gerekiyor artık. Bir başka kuruyan eyeliner mı? Evet, kurumuş. Wet n Wild'ın Felt Tip Eyeliner'ı. Siyah rengi kuruduğu için atıyorum. Ucu biraz uygulamada diğer kalem böyle felt tip eyeliner'lara göre bana kalın gelmişti. O yüzden çok kullandığımı söyleyemeyeceğim. Bir başka biten ürünüm, yenisini kaş ürünlerini temizlediğim videoda gösterdim zaten. Estee Lauder'in Dark Brunette kaş rimeli harikadır. Harikadır. Bir başka bitirdiğim ürün Benefit'in Professional'ı. Bunun da yenisi var. Bunu bütün yüzüme uygulamıyorum. Cildiniz benim gibi karmaysa kusma, fondöteni kusturma yapabiliyor. Silikonlu bir ürün çünkü. Sadece gözeneklerimin yoğun olduğu şu bölgelere biraz uyguluyorum. Pat patlıyorum. Bitirmiştim. Yenisi var. Bir başka bitirdiğim ürün, sizden rica etsem, bir kere Instagram'da sordum ama ben ekran görüntüsü almayı unutmuşum. Tarte'ın Shape Tape kapatıcısı. 2 tane almıştım. İkincisinin dibindeyim ve video çeksem, çekim yapsam rahatlıkla uygulayabileceğim kapatıcım yok şu anda. Tarte'ın Shape Tape'ini Türkiye'de, İstanbul'da nereden alabilirim? Bilginiz varsa rica ediyorum sizden, yorumlara yazın. Benim rengim Light Medium Honey rengi. Harika. Harika. Biten bir bronzerım vardı. Bunu yaklaşık 2,5-3 senedir kullanıyorum. Artık tamamen bitmedi ama yeter yani. Kiko'nun Water Flower Magic diye 2 yaz önceki koleksiyonundan. Tatillerde falan da benleydi. Terleyip buradan bronzer alıp tekrar cildime sürdüm. Artık hijyenik olarak kullanmasam daha iyi olur. A101'de satılan burun bantlarından denedim. Övüldüğünü ben de duyuyordum, denememiştim. Gayet başarılıydı. Bütün bir paketi aldım ama daha bir tanesini denedim. Kesinlikle tavsiye ederim. Şey de fena değildi. Sephora'nın bu tekli charcoal siyah nokta bantlarından, bu da başarılıydı. Buna da bakabilirsiniz. %100 etkili diyor. %100 etkili olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani ama siyah noktalarınızı bayağı bir temizliyordu. Üzerine öncesinde sıcak bir duşla ya da buharla, havluyla gözeneklerinizi iyice açıp ondan sonra bu tarzda yapışkanlı ürünleri uygulayıp gözeneklerin içini temizleyip ondan sonra da tonik uygularsanız Daha iyi sonuç alabilirsiniz ama gene de %100 demem. Bu biraz abartı oluyor. Ayda birkaç kere bu diş beyazlatma bantlarını uyguluyorum. Ben ilk bir yurt dışında almıştım. Fiyatı da yüksek. Yani çok ucuz değil ama işe yarıyor. O kalemlerden ya da ışıklı diş beyazlatma kitlerinden, ki onlar benim diş etimi yakmıştı, böyle dişlerim sızlamıştı. Onlara nazaran daha kolay hem de beyazlık veren bir aşama benim için. Bunu da severek kullanıyorum. Bu da Trendyol'da satılıyor. Linkini de eklerim. Seni saksı olarak kullanmaya devam edebiliriz. Bu kadardı çöplerim. Gene çok konuştum. Bazen böyle ardı arkasına hızlı hızlı ürün anlattığım videolarda diliniz takılıyor. Bir şeyi yanlış söylüyorsunuz. Ay onu mu dedi? Bunu mu dedi? Kendi sesimden <laughs> yoruluyorum. Pandemide de malum yalnızız. Video çekmesem ben arka arkaya bu kadar cümle kurmuyorum. Kendi sesimden yoruluyorum bazen. Ben bitenler videolarını izlemeyi çok seviyorum. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuz. Şimdilik sizleri öpüyorum. Umarım 2001'e güzel bir giriş ya. 2001. 2001 ne ya? 2020. Umarım 2021'e güzel bir giriş yapmışsınızdır. Bu hafta bir diğer video ile görüşürüz. Hoşçakalın.